Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan şakşuka yapacağım. Evet, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Evet, efsane lezzetlerimden bir tanesi olan şakşukayı sizlerle paylaşmak istedim. Eğer kızartma tarzı seviyorsanız bugün böyle size de değişiklik olmuş olur. Evet. O kadar güzel ve şahane ki olmazsa olmazınız olsun. Bakın, şu görüntüye bakın, yakından da göstereyim. Meze olarak yapın, yemek olarak yapın, hiçbir şey yapmayın, çay yanına bunu yapın. Efsane lezzetlerimden bir tanesi olan şakşuka sizlerle paylaşmak istedim. Evet, like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Öncelikle patlıcan, kabak ve patatesim var. Ben daha önceden küp küp doğrayarak bakın suya koydum. iki patlıcanım var. iki kabağım var. Ve iki tane patatesim var. Bunları daha önceden soydum, küp küp doğradım ve sizin için hazırladım. Biraz suda bekletiyorum. Daha sonrasında iyicene kuruladıktan sonra kızartacağım sırayla. Evet, kabaklarım, patatesim, patlıcanım ve domates sosum için domateslerim. üç tane domatesim var. üç diş de sarımsağım var. Evet, küp küp doğradım ben. İsterseniz siz rende de yapabilirsiniz. Daha ufak da doğrayabilirsiniz. Öncelikle patateslerimi havlu kağıt üzerine alıyorum. Altlı üstlü olacak şekilde iyicene kurutuyorum. Patateslerim arasında kalacak. Bakın ben kurutmamı bu şekilde yapıyorum. Kızgın yağ ıslak atarsanız Allah korusun sıçrar, yanarsınız. Sakın öyle bir şey yapmayın. İyicene kuruttuktan sonra mutlaka yapın. Bakın altta peçetem var. Havlu kağıdım. Üzerinde de havlu kağıdı koydum. Arasında patatesim var. İyicene böyle elimle bastırıyorum. İyicene kurutuyorum.
Bakın suyu görüyorsunuz nasıl emdi. Evet. Orta ateşe bir miktar tavamıza yağımızı alalım. Zaten elimizle hissedeceğiz ısındığını. Biraz ısınsın. O arada patateslerimi kuruttum. Bakın kontrol ediyorum. Olmuş mu, olmamış mı? Bir tane atıyorum. Biraz daha beklemem lazım. Hemen fokur fokur olmadı. Orta ateşte yapıyorum ben. Yüksek ateş değil. Evet, şimdi kontrol edeceğim. Bir tane daha deneyeyim. Evet, bakın şimdi görüyor musunuz? Şu an görüyor olmanız lazım. Bakın yağımı gördünüz mü? Bakın. Isındığı için fokur fokur oluyor. Artık koyabilirim patateslerimi dikkatli bir şekilde. Evet, artık fokur fokur olduğu için koyabilirim. Evet. Çok güzel oluyor. Çok hafif oluyor. Elinizde olan malzemelerle zaten yapıyorsunuz. Bakın şöyle birazcık düzelteyim. Evet. Ağzı açık bir şekilde kızartalım. Evet. Ben iki posta olarak pişireceğim. O arada patlıcanlarımı peçetemin üzerine aldım. Şöyle düzeltiyorum. Ve peçetemi koyup şöyle elimle iyicene bastırıyorum ki kuruluyorum. Daha sonra da aynı işlemi kabak için yapacağım. Evet, bakın arada görüyorsunuz patlıcanım var. Peçetelerimin arasında, havlu kağıdımın arasında. Evet, bakın çok güzel kızarmaya başladı. Şöyle arada hafif oynatın elinizdeki kevgirle.
Evet, bakın. Çok güzel kızarıyorlar. Efsane diyorum. Şakşuka seviyorsanız eğer, kızartma seviyorsanız eğer olmazsa olmazınız olsun. Şahane bir lezzet. Sarımsaklı sosuyla da müthiş diyorum. Efsane diyorum. Evet, bakın patateslerim çok güzel kızarıyor. Hatta yeterli olacaktır bu kadar. Hemen alalım. Kabımı da yan tarafa koydum ben ocağımın üstüne. Aman dikkat edin. Aman yanmayın. Su gelirse sıçrar, Allah korusun. Dikkat edin. Evet, çok güzel patateslerimi alayım. Bakın nasıl güzel kızarttım, görüyor musunuz? İkinci postamı da kızarttım patateslerde. Şu an patlıcanlarımı koyuyorum. Bakın görüyor musunuz? Nasıl fokur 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 fokur. Dikkatli dikkatli koyuyorum. Evet. Hepsini koyuyorum. Çünkü patlıcanın canı yok. Çok olmadı mı demenize de gerek yok. Patlıcanı karıştıra karıştıra kızartacağım için hiç de çok olmadı. Zaten sönecek. Patates gibi olmuyor. Patatesi iki postada kızarttım. Yani iki kere kızarttım. E, çünkü tavam hepsini almadı. Ama patlıcanıma hepsini koydum. Ağzı açık bir şekilde, bakın şimdi çok gibi görünüyor ama birazdan zaten sönecek. O yüzden e, çok rahatlıkla kızartabilirsiniz. Evet, bakın. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Bakın nasıl söndü. Rahatça da karıştırılıyor. Evet. Bakın o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Mutlaka yapmanız lazım. Verdiğim ölçülerle yaparsanız eğer efsane lezzet olacaktır. Evet. Şakşuka diyorum. Sevda Balaban Mutfakta kanalında efsane lezzetlerini sunmaya devam ediyor diyorum. Evet, bakın çok güzel kızardı. Yavaş yavaş görüyorsunuz. Evet.
Patlıcan ve kabağın canı yok, çarçabucak kızarır. Evet, patlıcanlarımı da aldım. Kabaklarımı da kuruttum. Şimdi onu da koyuyorum. Onda da hepsini koyuyorum. Şöyle kevgirimle düzeltiyorum. Tavamın içine yeni ürün koyarken ocağın altını kısıyorum. Bakın patatesim, patlıcanım hazır. Efsane lezzet diyorum. Evet, şakşuka diyorum. Evet sevgili sevdiklerim, olmazsa olmazınız olsun. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kabaklarım da kızarsın. Evet bakın çok güzel kabaklarım da kızarıyor. Arada böyle oynatıyoruz, karıştırıyoruz. Meze olarak yapabilirsiniz. Hiç yemeğiniz yoksa direkt yanına da çay demleyin. Efsane bir lezzet oluyor. Direkt yemek olarak yapabilirsiniz. Evet, bakın ben patates, patlıcan ve kabağımı kızarttım. Evet, görüyorsunuz çok güzel oldu. Gel beni ye diyor. Efsane lezzetlerimden bir tanesi olan şakşukanın şimdi domatesli sosunu yapayım. Bir miktar yağ koydum ben. Kızartma yaptığım yağdan sos tavama aldım bir miktar. üç diş sarımsağı içine rendeledim. Sarımsak çekeceğimden daha doğrusu çektim. Daha önceki videolarımda göstermiştim. O yüzden direkt hazırladım ben. Biraz kaynatıyorum, böyle pişiriyorum. Çok azıcık, bakın yine görüyor musunuz bilmiyorum. Fokur fokur fokur. Üzerine üç tane küp küp doğradığım domatesi koyacağım. Kızartmalarınızı yaptığınız zaman kaba aldığınızda her katına tuz koyun. Çok lezzetli oluyor. Evet, domateslerimi sularıyla birlikte koyuyorum dikkatli bir şekilde.
Evet. Kızartma yaptığım yağdan biraz sos tavama aldım. üç diş sarımsağımı ezdim. Biraz karıştırarak pişirdim. Üzerine üç tane küp küp doğradığım domatesi koydum. Biraz karıştırdım ve pişmesini bekledim. Ağzını da isterseniz kapatabilirsiniz. Bakın görüntü şahane. Efsane lezzet diyorum. Evet, fokur fokur. Altını önce orta ateşte pişirdim. Sonra kıstım. Sonra yükselttim. Biraz daha kaynattım. Ve sonuç bakın, üzerine birlikte dökelim. Evet. Bakın. Efsane diyorum. Siz kokuları almıyorsunuz ama müthiş bir koku var. Sarımsak, domates, kızartma efsane bir lezzet diyorum. Çok güzel oldu. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinizden kıymetlisi yok. Kimse için de üzülmeye değmez. Güzel videolarımla, efsane lezzetli videolarımla, gezmeli videolarımla başka videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Like atmayı unutmayın. Güzel yorum bırakmayı da unutmayın. Mutlaka geri dönüş sağlıyorum er ya da geç. Evet. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.